Ölen yakınlarımız için ihtiyaç sahiplerine yapılan yardım ve bağışın ölenlere bir faydası olur mu?
Ölen yakınlarımız için
İhtiyaç sahiplerine yapılan yardım ve bağışın ölen kimselere bir faydası olur mu? Yani ölen için sadaka vermek falan.
ha tamam. Şimdi bir ayet-i kerime vardı. Yani bir adam ölür de tüm dünya onun için bağışlansa bile kafirse hiçbir faydası olmaz. Neydi? Neydi? Hangi ayetti hatırlıyor musunuz? Ama ben Müslümanlar için olan kısmı söylüyorum. O Müslüman olmayanlar için şey açın. Münafıkun 63. sureyi 554. sayfanın son ayetlerine bakalım. Diyor ki burada Allahü Teala Münafıkun suresi 554. sayfa bende son ayetleri. 9. ayetten itibaren okursak iyi olur. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Kendi aileniz yani mallarınız ve evladınız Allah'ın zikrinden sizi alıkoymasın. Allah'ın zikri Kur'an, yani Kur'an'ı okuyup anlama konusunda efendim ne yapalım, işim var, gücüm var, çoluk çocuk falan deyip de bundan uzak kalmayın diyor. Okuyacaksınız onu. فَاُولَٰئِكَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim bunu yapar, Kur'an'dan uzaklaşırsa onlar kaybederler. İşte İslam aleminin Kur'an'dan uzaklaşmasının sonucunu görüyoruz. Her Müslüman her gün Kur'an okumak zorundadır. Bunun ayetleri var, Müzzemmil suresi var. Diğer onlara öyle acayip anlamlar veriyorlar ki anlayabilirsin. Ondan sonra da şunu söylüyor. وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ. Size rızık olarak verdiğimiz neyse ondan hayra harcayın. Harcayın. Min gabli en yeti ahadekumul mevt. Bunu size ölüm gelmeden önce yapın. Ölmeden harcayın. Tamam. Ölmeden harcayın diyor, tamam mı? Hayattayken. Feyekule, harcamadan ölürse adam şunu der. Öldükten sonra. İşte kabir azabı dediğimiz bunlardır yani. Yani artık orada eyvah der. Her şey gitti. Olan dünya kadar para kazan kazan. Hep onlara kaldı. Bana hiçbir şey yok. Feyekule şöyle der. Rabbi. Yani öldükten sonra çünkü ruh konuşuyor ya, ruh ölmüyor biliyorsunuz. Rabbi levra akharteni ila ecelin karib. Ya birazcık daha bana müsaade versen olmaz mı? Ya bir 5 dakika müsaade et de bir gidip geleyim. 5 dakika fazla değil. Fe as-saddaka, sadaka vereyim. Ve ekun mines salihin, ben de iyi bir insan olayım. Yani salihlerden olayım. Bu adam kafir değil. Kafir olsa o Müminun suresinde var.
Rabbirci'un, beni geri çeviriniz diyor 99. ayetlerde. لَعَلَّ عَمَلُ salihan fîmâ terektü. Terk ettiğim dünyada belki iyi bir şey yaparım diyor. Ama bu öyle değil. Ben de iyilerden olayım diyor. Çünkü gereken harcamaları yapmamış, eyvah. Allah ne diyor? وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Eceli geldiği zaman Allah hiç kimseye hak tanımaz. Bitti. Geri gidiş yok. Tamam. Baştan yapsaydı. Hayattayken. Vallahu habirun ma ta'melun. Yaptıklarınızdan Allah'ın haberi vardır. Şimdi ne diyor bir şeyde Necm suresi 39'da وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Senin kendi çalışmandan başkası senin değildir. Peki efendim çoluğum çocuğum hayra hasenat harcadı. Harcadıysa sevabını kendileri aldı. İşte sana sadece duaları gelir. Dua eder, o dualar gelir sana. Evet.
Yani kendisine bile izin vermiyor Allah. Başkasına nasıl izin verecek?
<laughs> Doğru.
Değil mi?
Kendisine bile izin vermiyor adamın yani başkasına nasıl izin verecek? Ve şu ayet şeyin Ali İmran 91'di değil mi? 91, 91. 60. 60. Sayfa. Tamam, buradan okurum oğlum, tamam. Bak Ali İmran 91'de de şöyle diyor Allah. Evet. İnnellezîne keferû. Bu az önceki mümin olarak ölmüş, tamam mı? Ve o mümindi. Şimdi kafir olarak. Ve mâtu ve hum kuffar. Kafir olarak ölmüşse, yani Allah'ın herhangi bir emrini beğenmeyerek ölmüş. Abdesti namazlı olabilir ama şu yanlıştır derse olmaz işte. Felen yukbele min ahadihim mil'ul ardı zeheben ve iftedâ bih. Onların hiçbirisinden hani mümkün olsa ben öldüğüm zaman işte şunu şuraya bunu buraya yeryüzünü dolduracak kadar altını var. Ben öldükten sonra bunu şuralara harcayın diye bir şey yapsa kurtarmaz. Mümin olarak ölürse eğer, yani yeryüzünün tamamını dolduracak kadar altın olsa, hepsini de kendisini kurtarsın diye fidye vermeyi vasiyet etmiş olsa, evladı da verse hiçbir şey yok. Ulaike lehum azabun elim. Onlar için acıklı bir azap vardır. Ve ma lehum min nasirin. Yardımcı olacak kimseler de yoktur. Dolayısıyla kardeşim, hani derler el aşından öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz ama sen paçanın çaresine bak, senin çoluk çocuğun yapacağı sadece duadır. Evet.